Sen ne yapıyorsun? Sen niye öyle ağlıyorsun? Ha, sana topunu al. Sana topunu al, sana topunu al, gel tam topunu al. Ha. Ha, tamam at at, tam topu at. At, ne yapacaksın hadi. Vur. Ayşe, to Ayşegül topa koş. Eymen Ayşegül abla aldı topu. Koş koş koş. Şşş. Ayşegül abla aldı topu. Ka verme verme verme. Bu sefer verme, ağlasın yine eskisi. Heh. Ya sen niye ağlıyorsun? Tamam sen niye ağlıyorsun? Git sen de koş topa. Sen, sen de topa koş, sen de sen de. Ayşegül getir topunu, Ayşegül yoksa kızıyor Ayşegül, getir topunu. Tamam tamam gel gel, sen nereye gidiyorsun, gel gel. Gel tamam topunu gel al oğlum, gel topunu, sen niye ağlıyorsun ki öyle? He? <laughs> He, sınır veridir Rafa. <laughs> Hadi gel. Hadi topu al oyna. Al oyna. Ayşegül abla ver abi, ver Eymen'e ver. Hadi vur. Ayşegül koş. <laughs> La gel topu al, gel gel, tamam gel, sana aldı. Gel gel, sana getirmek için aldı ha. Sana getirmek için aldı topu. <laughs> Ayşegül koş, Ayşegül koş. La gel, topu senin için alıyor, gel gel. <laughs> Gel topu senin için alıyor oğlum. Topu senin için alıyor ha. Abla gidiyor senin için topu alıyor ha. Sen niye öyle ağlıyorsun ki? Sinirli şerefsiz. Ha gel bak topu oradadır, koş. Koş hemen. Koş. Hadi gel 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 gidelim topunu oyna gel. Gel Ayşegül gel.
Koş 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 koş.
Ayşegül gel, Ayşegül gel.
Koş koş koş. Polis geldi. Polis geldi abi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Oradaki kadınlar da hepsi kaçtı.